Selamlar. Bu videomuzun konusu tag questions. Bu konu genel olarak basit olsa da sınavlarda çok güzel tuzak sorular çıkar. Şimdi bunlara bakalım. Emir cümlesi en çok gözden kaçanlardan biri. Emir cümlelerinde will, won't kullanılır. Örnekler. Don't be late, will you? Help me with this, won't you? There is yapısı isn't it çağrışımı yapabilir ama öyle değil. Örnek. There is a problem, isn't there? Nobody çoğul yapılır, nothing tekil yapılır. Ve anlam olarak olumsuz olduğu için tag question olumlu olur. Örnekler. Nobody called you, did they? Nobody is coming, are they? Nothing is wrong, is it? Belirsiz zamirler, insansa çoğul olur, değilse tekil olur. Örnekler. Everybody is coming, aren't they? Someone left their phone, didn't they? Everything is okay, isn't it? Olumsuz zarfların olduğu cümlelerin soruları da olumlu olur. Örnekler. Hardly anyone knows about this, do they? She barely ate anything, did she? Little is known about the case, is it? İsim cümlesi içeren cümlelerin öznesi ben ise tag question için isim cümlesine bakılır. Örnekler. I believe he will come, won't he? İsim cümlesi içeren cümlelerin öznesi ben dışındaki birisi ise tag question için ana cümleye bakılır. You suppose they'll be on time, don't you? I am için iki durum var. Örnekler. I am right, am I not? Gramer uygun olan. Aren't I, konuşma İngilizcesinde çok görülen bir durum. Başka konuda görüşmek üzere.